Nene sana ceza gelmiş.
Ben ha?
Evet.
Niye ki?
Hiç yemek yemiyorsun ya, ondan sana ceza gelmiş bak.
Oku bakayım, gerçek oku.
Bak.
Ben anladım ben.
Bak, idari para cezası karar tutanağı diyor. Bak. İstersen bak.
Kız ne, kız ne diyor, nasıl oku, ben hala elim okuduğum yerde duruyor, tut diyelim de onun için diyelim.
Nene yemek yemediğin için sana ceza yazmışlar.
Kız kimler burada, kim ceza yazar kızlar gari. <laughs> Yalan mı söylüyorsun? Kerem seni ver. Benim duamı alacak yerinden bak öyle bir etti ona. Bak ben hala Kur'an'ı elimden bırakmıyorum.
Şaka nene, şaka şaka.
Ne?
Şaka. Bu trafik cezası.
Sanki benim mi sanki yok.
Yok, senin değil, senin değil, korkma.
Kim, bu kimin ne? Ben abi.
Bu Mehmet abinin. Ceza yemiş Denizli'de.
Benim ucumdan.
Hayır nene, senin yüzünden değil tabii ki.
E neden ne? Sanki yok mu?
Arabayı yanlış yere koymuş.
Araba.
Hı hı.
E ben o ilgilemez.